Maç öncesi Trabzonspor'umuzu analiz ederken hemen hemen her detayı değerlendirmeye çalıştık. Özellikle oyunun ilk bölümünde baskı şeklimiz biraz farklıydı. Fakat çok iyi olduğunu söyleyemem. Belki geldiğimiz birinci veya ikinci pozisyon gol bulmamız bizim için iyi bir, iyi bir, olumlu bir şeydi. İkinci gol belki sahalarda görülmeyecek bir şekilde bizim nasibimize döndü. Baskı şeklimizi değiştireceğimiz ana kadar bir on on beş dakika Trabzonspor fırsatlar buldu açıkçası. Oyun Trabzonspor'un lehine gidiyor idi. Fakat baskımızı tekrar ikinci baskımızı, üç dört üç baskımızı yapmaya başlayınca biraz daha oturdu ve fırsatlar da bulduk. Gayet de iyi oldu. Bunu zaten hafta içerisinden beri çalışıyorduk. Risk almamız gerektiğini söylemiştim zaten. Galip gelmek istiyoruz. üç puan almamız gerekiyorsa ki bizim çok ihtiyacımız vardı puan puanlara. Çok iyi bir e, organize bir takıma bence çok e, doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama çok büyük risk alarak e, ve oyuncularımın çok ciddi e, iyi performansıyla beraber üç golle e, kazanmış olduk. Bu bizim için çok çok değerliydi. Dolayısıyla takımımdaki tüm oyuncularımı tebrik ederim. Trabzonspor'umuza da, Abdullah Hoca'ya da ki kendisi çok zarif ve nazik bir insan. Unutamayacağım e, bir davranış sergiledi maç öncesinde. Ona buradan da teşekkür ederim tekrar. E, Türkiye'deki en çok beğendiğim hocalardan bir tanesi zaten. Biz e, ligde kalmak için mücadele ediyoruz. Her puan, her maç bizim için değerli. Bugün üç puan aldığımız için mutluyum. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Enis'le ilgili e, yani uzaktan görebildiğim neyi var neyi yok veren bir oyuncu. Dolayısıyla yolu açık gözüküyor ama herkesin eksiği olduğu gibi onun da eksikleri var. Oyuncu oynadıkça daha iyi olma yolunda adımlar atıyor. Ona da başarılar dilerim. Benim biraz daha biraz farklılığım şöyle var diye düşünüyorum. Ee, Trabzonluyum ben, bu, bu her yerde bu böyle, yani ölene kadar bu böyle. Ben Trabzon şehrine hayran bir insanım. Trabzon şehrini çok seven bir insanım. Ee, dolayısıyla ondan o, taraftarla, Trabzonlu insanlarla olan bağımız başka bir şekilde. O sadece benim performansımla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Demeçlerle falan da alakalı bir şey değil. O şehri ben tanıyorum, şehir de beni tanıyor. Dolayısıyla Öyle bir bağ oluştu. Bunun için çok acılar ben de çektim. Onlar da çok sabrettiler. Dolayısıyla o şehirle ilgili e, benim kafamda herhangi bir soru hiçbir zaman olmayacak. Bu ne olursa olsun. Ama hayat böyle bir şey. E, bugün Alanyaspor için çok çalışan, her, her takımda olduğu gibi çok çalışan bir teknik adam pozisyondayım. Yaptığım işi seviyorum. Çok doğru işler yaptığımızı da düşünüyorum. Her ne kadar da bunu insanlar görmek istemese de bile. Ama önceliğim benim şu an buraya geldiğimden itibaren son saniyesine kadar ligde önce kalmamız lazım. Alanya şehir, Alanya ilçe takımı ama çok iyi şeyler verebilecek bir camia. Bu seneyi atlatmamız lazım. Bu sene Alanyaspor'un ligde kalması lazım. Allah nasip ederse burada çok daha güzel şeyler olacak. Ama şu anki durumumuz öyle. Bunu belki haftalar önce söyledim öyle. Çok böyle güllük gülistanlık değil açıkçası. Bu zorluğu yaşıyoruz. Hep beraber yaşayacağız. Ama önce ligde kalmamız lazım ve benim tek konsantrasyonum tüm ekibimle beraber bu. Söyleyeceklerim bu kadar. Hiçbir oyuncum bana asla borçlu değil. Ee, bu oyuncuların hepsi bunu hak ediyor çünkü iyi antrenman yapıyorlar. Ve bunu bir organizasyon içerisinde yapmak zorundayız biz. Dolayısıyla e, teknik adam olarak benim tarzım antrenman. Yani bunun tekrar olmazsa sahada spontane oyundan hiç hoşlanmayan bir tarzımız var. Bunu da yıllardır böyle yapmaya çalışıyoruz. Oyunun içerisindeki oyunun gücü oyuncunun gücünü artırabiliyor ise, ki bu bazen işte söylediğiniz isimlerde oluyor ama böyle kısa sürede olabilecek bir şey değil. Kaldı ki herhalde biraz bu konuda hak, hak, hak verirsiniz bana. Yani sonradan dahil olan bir teknik adamım. Dolayısıyla elimizdeki malzemeleri en doğru kullanmaya çalışıyoruz. Bazen yanlış yapıyoruz. Evet, doğru yapıyoruz. Değişikliklerde de yapıyoruz. on birlerde de yapıyoruz ki insanız, bu hatayı yapıyoruz ama benim birinci parametrem bunu değerlendirirken antrenman ve antrenmandaki organizasyonu kim ne kadar iyi yapabiliyor. Dolayısıyla oyuncularım, hiç kimsenin bana bir öyle bir şey asla söylenemez. Biz onlara teşekkür edeceğiz. Çünkü biz robot robotlarla oynamıyoruz, insanlarla oynuyoruz. Buna karşılık vermeleri önemli. Bunun için çaba göstermeleri önemli. Bugün yorularak sahada Alanyaspor için ter dökmüş oyuncular var. Bunu net gördük. Bu bir aile olmak için, bu mücadele devam edebilmek için çok önemli parametreler. Ama yüzde yüz bu halde miyiz? Hayır değiliz. Sadece bir üç puan kazandık. Dolayısıyla biz her maça çok daha dikkatli devam edeceğiz. Oyuncularıma ben teşekkür ederim. Oyuncularım bana teşekkür etmesine gerek yok.